Milyoner matematiğini anlamanız gerekiyor. Emin olun, biri bana bunu lisedeyken söyleseydi üniversiteden önce milyoner olurdum. İlk kural gelir üretiminizi zamandan ayırmak. Bizi tam da böyle yakalıyorlar. Gelirinizi zamanla ilişkilendirmeye çalışırlar. Saat başı ücret gibi. Bunun nedeni zamanın sınırlı olması ve bizim sınırsız servet istememizdir. Açıkçası bu düşünceye sahip değilseniz sizi ikna etmeye vaktim yok. Yani bir ürüne ihtiyacınız olacak. Bir kez üretip sınırsız kez satabileceğiniz bir şey olmalı. Evet, ilk başta zaman harcayacaksınız ama her satışta yeniden üretmeyeceksiniz. Bunu 1 milyon dolardan tersine mühendislik yapacağız. Çünkü bu ortalama bir Amerikalı için 10 yıllık gelir. Tek yapmanız gereken 20 dolarlık bir ürün için 50 bin müşteri edinmek. Bu video için ürünün bir e-kitap olduğunu varsayalım. Böylece bir kez yap, sınırsız sat hedefine ulaşır. Herkesin aklına gelen ilk soru: 50 bin müşteriyi nasıl elde edeceğim? Şu sözü severim: güçsüzleştirici sorular sorarsan güçlendirici cevaplar bulamazsın. 50 bin müşteriyi bilmiyorum demek yerine nasıl edineceğimizi sormalıyız. İşte burada ciddi bir milyoner matematiği devreye giriyor. 50 bin çok büyük geliyorsa yapmanız gereken şey basit. 20'ye 1 0.